Kesir, ondalık gösterim ve yüzdeleri sıralama konusunun sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Soru çözümü dersi işleyeceğiz. Şöyle ben hemen örnek olarak aşağıda verilen kesir, ondalık gösterim ve yüzdeleri büyükten küçüğe doğru sıralayın. Doğru sıralayın. Şimdi şöyle birinci örneğim arkadaşlar. Birinci örneğim ne olsun? sıfır virgül dört bir bölü iki yüzde yirmi sekiz. İkinci örneğim ne olsun arkadaşlar? İkinci örneğim yüzde yetmiş beş dört bölü beş sıfır virgül altı olsun. Üçüncü örneğim on üç bölü yirmi sıfır virgül üç <clears throat> yüzde kırk altı. Dördüncü örneğim ne olsun arkadaşlar? Dördüncü örneğim sıfır virgül sıfır altı yüzde beş bir bölü beş olsun. Beşinci örneğim şöyle altı tane örnekle başlayalım arkadaşlar. Beşinci örneğim ne olsun? dört bölü yirmi yüzde on beş sıfır virgül sıfır virgül dokuz olsun. Şöyle altıncı örneğimde arkadaşlar. Altıncı örneğimde altıncı örneğimde ne olsun arkadaşlar? on bir bölü yirmi iki sıfır virgül beş Ve yüzde elli olsun arkadaşlar. Son örneğim de bu olsun. Şöyle altı tane örneğimiz var arkadaşlar. Isınma turu olarak şu altı tane örneği çözelim arkadaşlar. Ondan sonra gerekirse daha da soru çözeriz. Şimdi birinci örneğimize bakalım. Ben bunları yüz paydasında yazsam daha mantıklı olmaz mı? Çünkü yüzde yirmi sekiz var. Hiç ona dokunmak istemiyorum. Önce sıfır virgül dördü alırım arkadaşlar. sıfır virgül dört. Ondalık gösterimi nasıl? Bakın virgülden sonra bir basamak olduğu için paydası on. Payı nedir? Zaten virgülden sonraki kısmı da payıdır. sıfır virgül dört nedir? Arkadaşlar dört bölü on. Peki ben bunu yüzdeyle hani yüzdeye eşitleyecektim ya. Paydasını yüz yapmam için kaçla çarpmam lazım? onla çarpmam lazım arkadaşlar. Şöyle ve şöyle şu şekilde. dört çarpı on bölü on çarpı on. Pay ve paydayı onla genişlettim. O zaman ne olur arkadaşlar? kırk bölü yüz. O da ne olur? Yüzdeye çevirirsem. Yüzde kırk. Buraya kadar her şey okey mi? Okey ise devam ediyorum. Şimdi bir bölü ikiyi alıyorum arkadaşlar. bir bölü iki. bir bölü ikiyi ben paydasını yüz yapmam için kaçla çarpmam lazım? Kaçla genişletmem lazım? elli ile değil mi? elli çarpı ikiden yüz olur. elli ile genişlettim arkadaşlar. bir çarpı elli bölü iki çarpı elli. O da eşittir nedir arkadaşlar? elli bölü yüz. Yüzde olarak nasıl yazılır? Yüzde elli. E bu da zaten arkadaşlar neydi? Yüzde yirmi sekiz. Hepsini yüzdeye çevirdim. E büyükten küçüğe doğru sıralayayım arkadaşlar. En büyüğü neymiş o zaman? bir bölü iki değil mi? Çünkü yüzde elli büyüktür. sıfır virgül dört sıfır virgül dört o da büyüktür yüzde yirmi sekizden. Bakın bu neydi zaten? Yüzde elli büyüktür. Şu yüzde kırktı zaten. Şu da yüzde yirmi sekiz. Anladık mı arkadaşlar? İstediğinizi istediğinize çevirin ama şöyle. Önce bir yüzdeli sayıya bakın arkadaşlar. Yüzdeli sayı eğer ki hani diğerleri şeklinde sadeleşebiliyorsa istediğinize çevirin. Ama bence yani tüm sayıları yüzdeye çevirmek daha mantıklı.
İkinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar sayılarımızı ondalık sayıya çevirerek yazalım. Bütün yolları deneyelim arkadaşlar. Şimdi şu sayımı alıyorum. Yüzde yetmiş beş. Bunun kesirli yazılışı nedir arkadaşlar? yetmiş beş bölü yüz değil mi? Evet, yetmiş beş bölü yüz. Şimdi ben pay ve paydayı ondalık sayıda yazmak istiyorsam ne yapmam lazım? Bir kere yüz şeklinde yüzde yetmiş beşi ben şu şekilde ondalığa çevirebilir miyim? Çevirebilirim. Neden? Paydası yüz olduğu için virgülden sonra şöyle iki basamak var. E tamam, virgülden sonra zaten paydayı yazıyoruz. sıfır virgül yetmiş beş. Ondalık sayıya çevirdim mi? Çevirdim arkadaşlar. dört bölü beşi alıyorum. dört bölü beş. Şimdi dört bölü beşi ondalık sayıya çevirmem için paydayı kaçla çarpmam lazım? Ondalık sayıya çevirebilmem için paydası on, yüz ve bin olması gerekmiyor muydu? En yakın ondalık sayıya çevirmeye çalışayım arkadaşlar. Ben paydasını iki ile çarpayım. Direkt paydası on olsun. iki çarpı dört bölü iki çarpı beş. Bakın pay ve paydayı iki ile genişlettim. Sayım ne oldu? sekiz bölü on olmadı mı? O da sıfır virgül sekiz. Değil mi arkadaşlar? sıfır virgül sekiz. E benim şuradaki sayım zaten ondalık bir sayı. sıfır virgül altı. Hadi bunları sıralayalım arkadaşlar. Elimde bir sıfır virgül altı var. Bir sıfır virgül sekiz var. Bir de sıfır virgül yetmiş beş var. Şimdi ben ondalık sayıları sıralarken ne yapıyordum? Önce tam kısmına bakıyordum değil mi? E tam kısımları hepsi eşit. sıfır, sıfır, sıfır. Tam kısımdan bir şey elde edemedim. Sonra virgülden sonraki ilk basamaklara bakıyordum. Bakın. Virgülden sonraki ilk basamağı altı. Virgülden sonraki ilk basamağı sekiz. Virgülden sonraki ilk basamağı yedi. Hangisi daha büyük? sıfır virgül sekiz değil mi? Çünkü virgülden sonraki ilk basamağı daha büyük. Peki virgülden sonraki ilk basamağı daha büyük olan sayı altı mıdır? Yoksa yedi midir? yedi değil mi? O da sıfır virgül yetmiş beş. E geriye de bir de sıfır virgül altı kaldı. Bunların ilk hali neydi arkadaşlar? sıfır virgül sekizin ilk hali neydi? dört bölü beş büyüktür. sıfır virgül yetmiş beşin ilk hali neydi? yüzde yetmiş beş. O da büyüktür sıfır virgül altıdan.
Anladık mı arkadaşlar? Anladıysak bir sonraki soruya geçiyorum. on üç bölü yirmi sıfır virgül üç yüzde kırk altı. Şimdi ilk örneğimizde tüm sayıları yüzdeye çevirip sıraladım. İkinci örneğimizde tüm sayıları ondalık sayıya çevirip sıraladım. Şimdi ben bu örneğimde de <coughs> pardon, bu örneğimde de tüm sayıları kesirli sayıya çevirip sıralamak istiyorum. Bütün metodları görün diye bütün yolları deneyeceğiz arkadaşlar. Kesirli sayıya çevireceğiz hepsini. on üç bölü yirmi zaten kesirli bir sayı. O yüzden ona dokunmuyorum. Ben üç, sıfır virgül üç yani onda üç ile başlamak istiyorum. sıfır virgül üçü kesirli sayıya nasıl çeviririm? Virgülden sonra kaç basamak var? Bakın bir basamak var. O zaman paydası on değil mi? Virgülden sonra bir basamak olduğu için. E, virgülden sonraki kısım paya yazılan kısım değil mi? Evet. O zaman üç. üç bölü on oldu. Tamam, bu şimdilik böyle kalsın arkadaşlar. Benim elimde bir de yüzde kırk altı var. Bunu da kesirli sayıya nasıl çeviriyordum? yüzde kırk altı. Paydası yüz zaten yüzde olduğu için. Şuradaki rakam kısmı, sayı kısmı da direkt paya yazılıyordu. kırk altı bölü yüz oldu. Şimdi benim sayılarım ne oldu arkadaşlar? Benim sayılarım hangi şekle büründü? on üç bölü yirmi, kırk altı bölü yüz, üç bölü on. üç bölü on. Şimdi benim bunları sıralamam için ya sadeleştirme ya da genişletme yapmam lazım arkadaşlar. E ne yaparım ben o zaman? Bir genişletme yaparım. Genişletme yapmam için benim paydaları neye eşitlemem lazım? yüze eşitlemem lazım değil mi? Şimdi yirmiyi ben paydasını neyle çarparsam, yani on üç bölü yirmide paydayı neyle çarparsam yüz yapar? beş ile değil mi? yirmiyi beş ile çarparsam yüz yapar. on üç çarpı beş bölü yirmi çarpı beş. O da neye eşittir arkadaşlar? on üç kere beş. Şöyle on üç kere beş. beş kere on üç, beş kere üç, on beşin beşi elde var bir. beş kere bir, beş, bir de elde altı. altmış beş yani altmış beş bölü yüz. Okey, şimdi şuradaki sayıya geçelim. Zaten kırk altı bölü yüz o. Ona dokunmayayım ben. En son üçüncü sayıya geçeyim. Şimdi ben payda yüz yapmam için onu neyle çarpmam lazım? on ile çarpmam lazım değil mi arkadaşlar? üç çarpı on bölü on çarpı on.
Şöyle on çarpı on. O da ne eşittir arkadaşlar? üç kere on otuz, on kere on yüz. Bakın arkadaşlar sayımın hepsi, sayılarımın hepsi paydası yüz olan kesirli sayılar oldu. E ben sıralayabilirim şimdi. altmış beş bölü yüz büyüktür kırk altı bölü yüzden. O da büyüktür. Şöyle arkadaşlar çizgi kaydı için tekrardan yazmam gerekiyor. Şöyle altmış beş bölü yüz büyüktür kırk altı bölü yüzden. O da büyüktür otuz bölü yüzden. Şimdi bunların ilk hali neydi arkadaşlar? altmış beş bölü yüzün ilk hali neydi? on üç bölü yirmi değil mi? Yani on üç bölü yirmi büyüktür. kırk altı bölü yüzün ilk hali neydi? yüzde kırk altı. yüzde kırk altı. O da büyüktür. sıfır virgül üç değil mi? sıfır virgül üç. Sıralaması bu şekilde arkadaşlar. Anladık mı? Anladıysak bir sonraki örneğe geçiyorum. Şöyle şurayı şöyle ayırayım da karışmasın. Bir sonraki örneğime geçiyorum arkadaşlar. Ne yapayım şimdi ben? Neye, yani tüm sayıları neye eşitlim? Yüzdeye mi eşitlim? Ondalığa mı eşitlim? Yoksa kesirli sayıya mı? Ben bir yüzdeye eşitlim arkadaşlar. Şimdi benim ilk sayım sıfır virgül sıfır altı. Nasıl yazarım ben bunu arkadaşlar? Paydası nedir bunun? Paydası yüzdür. Neden? Bakın virgülden sonra iki basamak var. Paydası yüz. Virgülden sonraki sayı benim pay kısmım değil mi? Tamam, onu da yazdım. sıfır altı da yazabilirim ama arkadaşlar sıfırın bir anlamı yok kesirli sayıda. O yüzden bu şekilde yazdım. yüzde beşimin kesirli, pardon, ben yüzdede gösterecektim değil mi hepsini? Tamam. altı bölü yüz. Peki bunun yüzde olarak gösterimi nasıl? Yüzde altı değil mi? Pay kısmı yüzdenin hemen yanına gelir. Yüzde altı. Yüzde beşim zaten yüzdeli bir gösterim. bir bölü beşi hemen yüzdeli şekle getirmeye çalışacağım. Şimdi bir bölü beş. Yüzde, yüzde olarak yazabilmem için paydası ne olması lazım? yüz olması lazım değil mi? Peki ben beşi neyle çarparsam yüz yapar? yirmi ile değil mi? O zaman yirmi ile genişleteceğim arkadaşlar. bir çarpı yirmi bölü beş çarpı yirmi. Şöyle arkadaşlar.
bir çarpı yirmi bölü beş çarpı yirmi. O da ne eşittir arkadaşlar? yirmi bölü yüz. yirmi bölü yüze eşittir arkadaşlar. Tamam, yüzde olarak yazayım ben yirmi bölü yüzü. Yüzde yirmi yapar değil mi? Tamam, onu da buldum. E sıralayayım arkadaşlar. Elimde bir yüzde yirmi, yüzde altı, yüzde beş var. Yüzde yirmi büyüktür yüzde altıdan. O da büyüktür yüzde beşten. Peki bunların ilk hali nasıl? Yüzde yirmi nedir arkadaşlar? bir bölü beş değil mi? Büyüktür. Yüzde altı nedir? sıfır virgül sıfır altı. sıfır virgül sıfır altıdan. O da büyüktür yüzde beşten. Sonucum <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Sonucum bu şekilde çıkar arkadaşlar. Bakın bir sonraki örneğe bakalım. Kaçıncı örneğimiz? Beşinci örneğimiz. Beşinci örneğimize bakalım. Ben bunları arkadaşlar neyde göstereyim? Yani neyde göstereyim derken hepsini neye eşitlim? Yüzdeye mi ondalığa mı eşitlim? Hepsini ondalığa eşitlim arkadaşlar. Önce dört bölü yirmimi alıyorum. dört bölü yirmi. Benim bunu en yakın ondalık gösterime çevirmem lazım. Paydası yani on, yüz veya bin olmalı. Ne yapmam lazım? Ben bunun paydasını bir ona çevirmeye çalışayım. ona çevirmem için ne yapmam lazım? yirmiyi bölmem lazım değil mi? Yani benim sadeleştirmem lazım. Neye sadeleştirme? yirmiyi on yapmak için kaça bölmem lazım? ikiye bölmem lazım. O zaman dört bölü iki. Çünkü pay ve paydayı aynı sayıyla sadeleştiriyorum değil mi? yirmi bölü iki. O da nedir arkadaşlar? dördü ikiye böl iki bölü on. Yani sıfır virgül iki. Anladık mı arkadaşlar? Anladıysak bir sonraki sayıma geçiyorum. yüzde on beş. yüzde on beşi on kesirli sayı şeklinde yazayım arkadaşlar. on beş bölü yüz değil midir? on beş bölü yüz. on beş bölü yüz ise ben bunu ondalık şekilde nasıl gösteririm? on beş bölü yüzü ondalık şekilde nasıl gösteririm?
sıfır virgül, virgülden sonra kaç basamak olmasına nasıl karar veriyordum? Paydada yüz varsa virgülden sonra iki basamak var. Bakın on beş. Yani benim sayım sıfır virgül on beş. Sayılarım şu şekilde arkadaşlar. sıfır virgül dokuz, sıfır virgül on beş ve sıfır virgül iki. Sıralayalım. Ne yapıyordum sıralarken? Tam kısımlara bakıyordum. Tam kısımlar üçü de sıfır. O zaman tam kısımlardan bir şey elde edemem. Virgülden sonraki ilk basamağa bakıyorum. dokuz, bir ve iki. Hangisi daha büyüktür? dokuz değil mi? O zaman sıfır virgül dokuz büyüktür. Peki bir mi büyük? iki mi büyük? iki daha büyüktür. O zaman sıfır virgül iki. O da büyüktür sıfır virgül on beşten. Bunların ilk hali nedir arkadaşlar? sıfır virgül dokuz zaten ondalık sayı. sıfır virgül dokuz. sıfır virgül iki hangisi oluyor? dört bölü yirmi. O da büyüktür yüzde on beşten. Büyükten küçüğe bu şekilde sıralanır arkadaşlar. Şöyle altıncı örneğimize bir bakalım. <clears throat> altıncı örneğimize bir bakalım arkadaşlar. altıncı örneğimizde nasıl bir şey yapabiliriz? Hepsini kesirli sayıya çevirelim arkadaşlar. Bu sefer hepsini kesirli sayıya çevirelim. Bunun kararını vermek size kalıyor arkadaşlar. Soruyu görür görmez <clears throat> soruyu görür görmez hepsini neye eşitleyeceğinizi yüzdede, hepsini yüzdeye mi eşitleyeceksiniz? Hepsini ondalık sayıya mı eşitleyeceksiniz? Yoksa hepsini kesirli sayıya mı eşitleyeceksiniz? Bu tamamen size kalmış. Bunu da soru çöze çöze pratiklik kazandıkça daha kolay göreceksiniz arkadaşlar. Ben hepsini kesirli sayıya çevirmek istiyorum. Şimdi şu ilk sayımı aldım. on bir bölü yirmi değil mi? Ben bunu sadeleştirebilir miyim? on bir bölü yirmi iki. Ben bunu sadeleştirebilir miyim arkadaşlar? Böyle bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Sanki sadeleştirebilirim. Her iki tarafı da pay ve paydayı da on bire bölersem sadeleşir. yirmi iki on bire bölünür mü? Evet, on bir. on birin üzerine on bir daha ekle, yirmi iki. Tamam, o zaman on biri ben on bir ile sadeleştiriyorum. yirmi ikiyi de on bir ile sadeleştiriyorum. Pay ve paydayı aynı sayıyla sadeleştiriyorum. on biri on bire böl. bir bölü iki. yirmi ikiyi de on bire böldüğümüz zaman bir bölü iki. Tamam, benim birinci sayım kesire çevrilmiş hali bir bölü ikiymiş arkadaşlar. Diğer sayılarıma bakıyorum. sıfır virgül beş. sıfır virgül beş. Kesirli şekilde yazayım.
sıfır virgül beş. Şimdi virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak var. O zaman benim paydam on. Burada hemfikiriz. Virgülden sonraki sayım da benim payya yazılan sayım. Yani benim yeni sayım beş bölü on. Peki ben beş bölü onu sadeleştirebilir miyim? Sadeleştirebilirim. Pay ve paydayı beşe böle, bölersem beş bölü beş bölü on bölü beş. beşi beşe böldüm bir. onu beşe böldüm iki. Benim ikinci sayım da demek ki buymuş arkadaşlar. İkinci sayım da bir bölü ikiymiş. Peki yüzde elliye bakalım arkadaşlar. Şöyle yüzde elliyi de hemen şurada yapayım. yüzde elliyi kesirli sayıya çevireyim arkadaşlar. Paydam zaten yüzde olduğu için yüz. Payım da zaten şu sayı elli. Ben pay ve paydadan eşit sayıda sıfır atam, atabiliyor muydum? Atabiliyordum, evet. Ne oldu? beş bölü on olarak kaldı. E demin zaten beş bölü onun nasıl sadeleştirildiğini gördük. O da bir bölü iki yapar. Bakın hepsi bir bölü iki çıktı. O zaman nedir arkadaşlar? on bir bölü yirmi iki. on bir bölü yirmi iki eşittir sıfır virgül beş. O da eşittir yüzde elli. Anlaştık mı arkadaşlar? Hepsi birbirine eşit çıktı. Ondalık sayılarla ilgili, ondalık sayı işte yüzdeler, kesirli sayıları bu şekilde sıralayabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane de problem niteliğinde bir soru çözelim. Sıralamayla ilgili. Burada bitirelim. Bir tane de problem çözelim arkadaşlar. Bakalım problemi nasıl oluyor. Örnek. Mustafa Mustafa elindeki bilyeleri elindeki bilyelerin elindeki bilyelerin iki bölü beşini Kemal'e veriyor. Kemal'e veriyor. Daha sonra daha sonra daha sonra değil arkadaşlar, şöyle iki bölü beşini Kemal'e, yüzde yirmisini yüzde yirmisini Ahmet'e veriyor. Ahmet'e veriyor.
Buna göre buna göre kim daha fazla bilye almıştır? Kim daha fazla bilye almıştır arkadaşlar? Bakalım. Şimdi Mustafa elindeki bilyelerin bir kere iki bölü beşini şöyle yazalım. Kemal ve Ahmet. Kemal ve Ahmet diye iki çocuk var. Mustafa elindeki bilyelerin bir kere iki bölü beşini Kemal'e veriyor. yüzde yirmisini de Ahmet'e veriyor. Şimdi hangisine daha fazla bilye vermiştir? Buna göre kim daha fazla bilye almıştır? Bakalım arkadaşlar. Bunu çözmek için ne yaparım? Şimdi benim elimde bilyeler var. Ben bir arkadaşıma elimdeki bilyelerin iki bölü beşini veriyorum. Diğer arkadaşıma da yüzde yirmisini veriyorum. Hangisine daha fazla verdiğimi bulmak için ne yaparım? Sıralama yaparım değil mi? E o zaman ben bu ikisini sıralarsam şöyle ikisini sırala. Ben bu ikisini sıralarsam kim kimden daha fazla bilye almış, kime daha fazla bilye verilmiş ben bunu bulabilirim. O zaman sıralayayım arkadaşlar. iki bölü beş ile yüzde yirmiyi sıralayayım. Nasıl yaparım? iki bölü beşi yüzdeye çevirebilir miyim? Yüzdeye çevirmem için arkadaşlar paydasının yüz olması gerekmiyor mu? Tamam, paydada beş var. Ben paydadaki beşi yüz yapmam için kaçla genişletmem lazım? iki bölü beşi kaçla genişletmem lazım? Evet arkadaşlar, evet. yirmi ile genişletmem lazım. yirmi ile genişletmem lazım. iki çarpı yirmi bölü beş çarpı yirmi. iki kere yirmi kırk. beş kere yirmi yüz. Yüzdeye çevireyim şimdi ben bunu. Yüzde paydası yüz olduğu için zaten direkt yüzde pay kısmını direkt yazıyorum. Yüzde kırk. E buna göre Kemal yüzde kırk bilye almıştır. Zaten burada Ahmet de yüzde yirmi bilye aldığını söylüyor. Ahmet yüzde yirmi bilye almıştır. Soru bana ne diyor? Kim daha fazla bilye almıştır? Kemal daha fazla bilye almıştır.
Anladık mı arkadaşlar? Kemal daha fazla bilye almıştır. Birbirine nasıl çevirdik? Birbirine nasıl sıraladık? Problemleri de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu ondalık gösterim, işte kesirler, yüzdelerin sıralama problemleri de bu şekilde oluyor arkadaşlar.